12 Ağustos'tan merhaba. Diplomamı almaya geldim. Daha doğrusu sormaya geldim çıkmış mı diye ve çıkmış, aldım. Gelmişken de bu İletişim Fakültesi ve İBBF'yi çekmeye karar verdim. Şimdi önümde hemen iletişim var. Hadi başlayalım. Bakın, İletişim Fakültesi bu kampüsün batı ucundaki bölgede. Şurada hemen güney kapısı var. Sağa döndüğünüzde okulun Uncalı giriş çıkış kapısı var. Buradaki fakültelerde hemen karşıda ilahiyat, burası eğitim, onun bir yanı Edebiyat Fakültesi, hemen şu arkada Yabancı Diller Yüksekokulu var ve işte İletişim Fakültesi var. Bu bölgedeki fakülteler bunlar. Şurada bir bazı dersler bu binada alınıyor da bu binanın adını hep unutuyorum. İşte böyle bir bina var. Hemen onun önünde de stat var. Ya şuradan hatta ışıklarını görebilirsiniz. Bir tık daha geride olsaydım stadı da gösterebilirdim de neyse. Şimdi hadi iletişime girelim. Ben de ilk defa gireceğim bu arada. <laughs> Evet, yine böyle yemyeşil bir bahçesi var. Akdeniz Üniversitesi'nde her fakültenin kendi kantini var. Ama burada var mı bilmiyorum da vardır ya, vardır. Hatta bizimki kapalıydı. Bakalım burası açık mıdır? Yok ya, sanmıyorum. Eğitim kapalıysa burası da kapalıdır. Şurada öğrenci girişi mi diyor, ne diyor? Konferans salonu diyor. Bakın şurada konferans salonu varmış. Bir fotoğraf alayım ben buradan. Aşırı büyük bir bina. O yüzden her yerine gitmem mümkün değil. Bu kadar zamanım da yok. Ama bir fikriniz olması için elimden geleni yapacağım. Şimdi bu giriş öğrenci girişi olmayabilir. Sanırım çünkü buradan değil şu taraftan giriliyordu diye hatırlıyorum da. Yine de bir deneyelim mi? Yok ya, önünü kapatmışlar. Dolanacağız böyle. Bakın bu İletişim Fakültesinden şöyle biraz yürüdüğünüzde sola doğru ilerlediğinizde Teknokent giriş çıkış kapısına geliyorsunuz. Onun 500 metre işte doğusuna gittiğinizde de Kültür giriş çıkış kapısına geliyorsunuz. Evet, şöyle güzel bir çardak var. Aynen, giriş burası. Şuradan da bir görüntü alalım, bir de fotoğraf. Bakın şöyle de oturulacak banklar var. Böyle yeşil alan var ama tabii ağaç olmadığı için çok gölge bir alanı yeri yok. Evet, burası bakın kantin. Anladım şu an. Doğru, burada öğrencileri otururken görüyordum. Burası kantin ama tabii ki yine kapalı. Aynen. Şurada güvenlik var. Her fakültenin böyle girişinde. Akdeniz Üniversitesi televizyonu diyor şurada. Devam edelim. Ay, çok güzel bir oturma, dinlenme, bekleme alanı var bakın. Çok çok güzel. Ay, gözlüğü koyamadım. Şöyle grafitiyle İletişim Fakültesi yazmışlar.
Nereden başlayalım? Önce zemin katı bitirelim. Zaten bütün fakülte videolarında kantini, bahçesini, katlarını gösteriyorum. Bir tane örnek derslik gösteriyorum. Yani bütün her yere tek tek girip çıkmıyorum. Bir de işte öğrenci işleri nerede onu gösteriyorum genelde. Şurada dersliklerin olduğu bir alan gördüm. Şimdi geri dönüp oradan bir tane örnek derslik göstereceğim. Bakın şöyle okuma salonu varmış. Çok güzel burası ya. Ay ama benim yükseklik korkum var. Bakın. Harika, bunun bir fotoğrafını çekeyim. Hala bazı yerler inşaat gibi gördüm. Bu ne? Ha. Şurayı bir bitirelim çünkü öğrenci işleri genelde zemin katta oluyor. Hı. Çok amaçlı çalışma salonu, okuma salonu, derslikler, sinema salonu. Burası neymiş? Ha. Yukarıya çıkan şey. Ha, bakın şuralar tuvaletler var. Bir tanesi bak okuma salonu burası. Şöyle. Güzel. Ben bir yüzümü yıkayayım. Güzel, tertemiz. Evet, bir yüzümü yıkıyorum hemen. Şuna bak, kıpkırmızıyım. <laughs> Bugün aslında 39 derece hava ama buraya kadar gelmiştim ve söz verdiğim için bu işi bitireceğim. Ha dur, bu tarafa gidiyorduk. Ama burası böyle karanlık, pek bir şey göremiyorum. Bence diğer tarafa geri dönüp bir tane derslik çekelim. Öğrenci işleri burada değil anladığım kadarıyla. Değil mi? Bir tek şurası kaldı ama bakayım. Ha. Ama yazmıyor burada. Öğrenci işleri nerede oldu? Aynen bu sistem odası diyor. Neyse biz şey yapalım. Oradaki dersliklere gidelim. İşte aradığım şeyi buldum. Bunu arıyordum. Bunu böyle çekeyim. Buradan bakarsınız. Dekanlık ikinci kattaymış mesela. Öğrenci işleri birinci kattaymış. İdari bürolar falan. Bunlar genelde işte öğretim elemanlarının, öğretim üyelerinin odaları, ofisleri oluyor. Şöyle bakın, hepsini size göstermiş olayım. Hadi bir tane dersliğe gidelim. Yine burada hemen tuvaletler var. Girişte bunu artık öğrendim ama personel tuvaletiymiş. Ya şu renk muhteşem değil mi? Akil Haber Ajansı diyor bakın ama burası resmi bir yer gibi ya. Resmi <laughs> yerleri çekmek istemiyorum. Öğretim elemanları, radyo atölyesi. Ay buranın renklerine bayıldım. Ama şimdi biz derslik bulalım.
Burada yokmuş. Doğru, daha gerideydi o ya. Evet. Derslik şurada mıydı? Yani ben de ilk defa girdiğim için bilmiyorum. Başladığım yere geri gelmişim. O yüzden bir kat üste çıkacağız. Hem öğrenci işlerine bir bakarız. Bir tane derslik gösteririz. Asansörle yok ya. <laughs> Asansörle çıkmayacağım. Hiç belli olmaz. Biz merdivenle çıkalım. Evet. Enformatik Bölüm Başkanlığı. Bilgisayar laboratuvarı diyor. Böyle. Yine girişte hemen tuvaletler. Burası da turuncu. Orası fıstık yeşiliydi. Yine bilgisayar laboratuvarı. Zaten enformatik bölümü diyordu ya, burası komple bilgisayar laboratuvarı. O yüzden devam etmeye gerek yok. Aşırı yorucu bu arada. Burada da öğretim elemanlarının odaları var. Bir kat daha çıkalım. Bir derslik bulacağız. <laughs> Merak etmeyin. Derslik dışında amfiler de var. O şeyde hani tabelayı çektim ya, orada dikkatinizi çekmiştir. Denk gelirsek bir tane de amfi çekeriz. Oh, çok yorucu. Evet. Şimdi dekan yardımcısı, fakülte sekreteri falan, amfiler ve derslikler diyor. Tam istediğimiz yer. Heh, evet. Bakın şöyle eğitim fakülte, yani bütün fakültelerde böyle derslikler. Tahta, masalar, projeksiyon falan filan. Şimdi yine bakın tuvaletler. Amfi görebilecek miyiz? Derslik, derslik var görünüyor ama. Hah, amfi. Bakalım çok büyük mü? Ha, evet büyük de ben, yo çok da büyük değil yani. Hukuk fakültelerinin amfileri çok çok daha büyük oluyor. Devam edelim. Çok büyük. Dediğim gibi çok dolaşamayacağım her yerine. Hay şurada biri oturuyordu. Bir kat daha çıkalım hadi. Ha dur. Şey burada mı öğrenci işleri, bir ona bakalım. Dur bakayım. Fakülte sekreteri yok, aynı şeyler. Ha bakın dekanlık buradaymış. Bunu da öğrendik. Hadi bir kat daha çıkayım sizin için, sonra kapatalım. Zaten ben bu fiziki özelliklerini çekiyorum fakültelerin. Akademik olarak bir bilgi vermiyorum. Bir merak edenlerin fikri olması için böyle kısaca gösteriyorum elimden geldiği kadar. Evet, burada radyo, TV, sinema bölümü, derslik, amfi, lisansüstü. Burada bakın enstitü derslikleri de varmış. Aynı şeyler yazıyor, tamam.
Bir de buradan bir derslik bakalım. Burası da böyle. Bunun da rengi sarı. Bu renkler çok hoşuma gitti ya. Çok güzel bir düşünce bana göre. Derslik, lisansüstü. Ha, bakın lisansüstü derslikleri de böyle oluyor. Ama Edebiyat Fakültesinde de bir ortaçağ araştırmaları lisans üstü şeyi vardı. Orada masaları falan da oluyor. Daha küçük bir oda oluyor. Böyle 2-3 kişilik. Bu da bakın amfi. Açık olduğunu sanmıyorum. Evet, değil. Ah, evet, yoruldum. Yine şurada da amfi falan filan. İnelim hadi şimdi bahçeye. Aslında çok büyük bir fakülte bina olarak ama her yerine gitmenin bir anlamı yok. Çünkü ben zaten az çok böyle fiziki özellikleri hakkında bir fikriniz oluşsun diye çekiyorum bunu. Kat düzenini gösterdim. İşte dekanlık nerede, öğrenci işleri nerede bunu gördük. Derslik gördük, amfi gördük. Yeterli. Burada okuyacak olanlara, burayı isteyenlere, gelecekte kazanacaklara şimdiden de başarılar diliyorum. Ve her fakülte videosunda söylediğim gibi buraya da söylemek istiyorum. Bir şehirde üniversite okuduğunuzda sadece akademik eğitim almıyorsunuz. O şehrin her şeyinden besleniyorsunuz. Kültürü, sosyal hayatı, yeme içmesi, her şeyi. O açıdan işte Antalya'da okumak bir ayrıcalık. Ben zaten bu şehirde yaşıyorum ve çok seviyorum Antalya'yı. Ama burada okuyacak olanlara da hep asla pişman olmayacaklarını söylüyorum. Ha, akademik olarak şunu söyleyemem. Akdeniz Üniversitesi en iyisi falan. Yani böyle bir şey yok. Biliyorsunuz en iyi üniversite dediğinizde bu o üniversitenin işte akademisyen sayısına, öğrenci sayısına, makalelerine, bilimsel yayınlarına bir sürü veriye göre değişiyor. Tabii ki Türkiye'nin en iyi üniversiteleri dediğinizde bu üniversite belli bir sırada. Ama işte benim için önemli olan şey sadece üniversite değil, şehir de diyorsanız burası işte güzel bir seçim. Bir de her zaman söylüyorum, üniversite size her şeyi veremez. Yani hocalar size dersi anlatır, sonrası sizde. Siz araştıracaksınız, siz donanımlarınızı arttıracaksınız, siz kendinizi geliştireceksiniz. Telle S söylemek çok zor. Yani iş biraz da sizde, bunu söylemek istiyorum. Bu arada şuna da bir çok kısa bilgi vereyim, hatta o sırada çıkalım. Kantini gösterdim ya. Akdeniz Üniversitesi'nin yemekhanesi çok çok güzel. Dolu dolu yemekleri, çok ekonomik ve çok sağlıklı, tertemiz yani mükemmel. Çok büyük bir merkezi yemekhane var ama bunun dışında bazı fakültelerin altında da yemekhane var. Mesela size yani iletişimde okuyacaklara en yakın ilahiyatın altında bir yemekhane var. Biz de eğitimde okuduğumuz için oraya gidiyorduk. Bazen nadiren merkezi yemekhaneye gidiyorduk. Bunun da dışında 3 tane yaşam kompleksi var. J-Park, Olbia ve Yakut Çarşı. Buralarda da bir sürü kafe, restoran var. Yani yemek yiyebileceğiniz kantin dışında bolca seçeneğiniz var. Bakın şurası İletişim Fakültesi. Şuradan gittiğinizde Teknokent ve Kültür Kapısı var dedim ya.
Başka bir semtte oturuyorsanız da işte böyle düz devam ediyorsunuz. Dümdüz karşıya gittiğinizde Güney Kapısı, sola dönüp bu uzun yolu bitirdiğinizde Meltem giriş çıkış kapısı ve sağa döndüğünüzde de Batı kapısına, yani Uncalı giriş çıkış kapısına geliyorsunuz. Ben şimdi Uncalı'dan çıkacağım. Orayı da bir göstereyim videoyu kapatmadan. Evet, işte karşıda Güney Kapısı. Bakın şöyle yolu bitirdim. Stat var şurada. Şurası ana yerleşkenin böyle ana yolu gibi düşünün. <laughs> Yani kampüsün ana yolu burası. Diğer şu yan yollar artık hep fakültelere bağlantı yolları. İşte burayı bitirdiğinizde çok uzun bir yol ama güzel havalarda, aşırı sıcak değilse yürünüyor keyifli keyifli. Buradan gidiyorsunuz. Meltem giriş çıkış kapısına yakın bir yurt var bu arada. Diğer yurt da hemen şu fakültelerin arkasında, Uncalı giriş çıkış kapısına yakın. Yani kampüsün içinde iki tane KYK yurdu var. Hangisi kız hangisi erkek onu biraz karışık. Haritadan bakabilirsiniz. Meltem tarafındakinde kız yazıyor. Bu taraftakinde önceden sadece erkekler kalıyordu. Şimdi kız erkek diye ayırmışlar büyük ihtimalle. Çünkü çok büyük buradaki yurtlar. Şu an yukarıdan görüntüsünü koyarım. Bir 8-10 tane blok var. Bu arada şeyi de koyayım. J Park, Yakut ve Olbia'nın da tek tek şu an görüntülerini koyuyorum. Burası Olbia. Burası J Park. Şu an hatta yanından geçiyorum J Park'ın. Ve burası da Yakut. 3 tane yaşam kompleksi. Bunu videonun başında söyledim mi bilmiyorum da. Söyledim herhalde ya, sonunda mı ne? Sıcak geçti başıma. Böyle bir sürü kafenin, restoranın, giyim mağazası, bijuteri, ne bileyim, berber, kuaför, PTT, banka, bir sürü yer olan telekomünikasyon firması, kargo şirketi. Böyle bir alan. Sadece şeyde, J Park'ta sadece kafe, restoran var ama Olbia ve Yakut'ta diğer şeyleri de bulabiliyorsunuz yerleri. Evet, şöyle bakın, Uncalı kapısından çıkacağım. Oraya kadar da yürüyeyim. Son olarak orayı göstereyim, kapatalım. Bakın şunlar işte yurt binaları ve bu bloklardan bir 8-10 tane var. Hatta onun da şu an yukarıdan çekilmiş bir fotoğrafını koyayım. Bakın şöyle oldukça büyük. Ve işte bu da Uncalı kapısı. Bu kadar. Bay bay.